Would you like?
Would you like ister misin demek. Bunu şöyle soruyoruz. Would you like some tea? Biraz çay ister misin? Would you like ister misin? Do you like ise başka bir şey sever misin demek.
Do you like?
O zaman some e kullanmıyoruz. Do you like tea? Çay sever misin? Diğerinde would you like some tea dedik. Burada do you like tea? Çay sever misin?
Do you want?
Do you want? Would you like'la aynı şey. Would you like biraz daha nazik hali. Do you want da ister misin demek. Aynı şekilde kullanıyoruz. Do you want some coffee? Biraz kahve ister misin?
Can I have?
Can I have ise alabilir miyim demek. Can I have an apple? Bir elma alabilir miyim gibi.
Food.
Food yiyecek demek. Hem yiyecek hem de yiyecekler. Çoğul hali de aynı şekilde food. Foods diye bir şey yok. Food. Hem tekil hem çoğul. Yiyecek.
Beverage.
Beverage, drink ile aynı şey, içecek demek.
Egg.
Egg, yumurta. Bir de bu yumurtanın pişme şekillerine göre isimleri var.
Fried egg.
Fried egg derseniz eğer yağda yumurta demiş olursunuz. Çırpmadan. Bu haldeki yumurta fried egg.
Scrambled egg.
Scrambled egg çırpılmış hali, çırpıp da tavada pişirdiğimiz şey. Çırpılmış yumurta omlete benziyor.
Boiled egg.
Boiled egg kaynamış yumurta. Şu haşlanmış yumurta.
Omelet.
Omelet bizim bildiğimiz omlet. Scrambled da çok benziyor.
Cheese.
Cheese, fotoğraf çekilirken cheese, peynir diyoruz ya, işte oradan geliyor. Peynir, cheese.
Olive.
Olive, zeytin.
Tomato.
Tomato, tomato demiyoruz, dikkat edin.
Tomato.
Tomato tabii ki domates. Bu da okuması zor gibi ama aslında kolay.
Cucumber.
Cucumber, cucumber, salatalık demek.
Butter.
Butter, tereyağı.
Jam.
Jam, jam değil, dikkat edin. Jam, reçel.
Honey.
Honey, bal. Tatlım da demek.
Sausage.
Sausage, sosis, sucuk. Onlarda sucuk yok, sosis var. Sucuk daha çok bize özgü ama onun için de sausage diyoruz.
Salami.
Salami, salam.
Cereal.
Cereal, kahvaltılık gevrekler var ya, işte o mısır gevreği.
Bean.
Bean, fasulye.
Mushroom.
Mushroom, mantar.
Pancake.
Pancake. Pancake diye zaten Türkçe'ye geçmiş. Krep demek. Şöyle söyleyeyim. Kek hamurunu pan tavadır. Tavaya dökersiniz eğer kek hamurunu pancake yapmış olursunuz. Tava keki gibi bir şey oluyor aslında.
Croissant.
Croissant, kruvasan.
Muffin.
Muffin Türkçe'de de var. Şu küçük kekler.
Cookie.
Cookie, kurabiye.
Toast.
Toast hem tost için geçiyor hem de sadece kızarmış ekmek için de toast kullanılıyor.
Sandwich.
Sandwich. Tabii ki sandwich.
Bagel.
Bagel, simit demek, açma demek. Aslında şöyle yuvarlak olup ortası boş olan şeyler çoğunlukla bagel olarak geçiyor.
Bread.
Bread, ekmek. Bunun çeşitleri var.
Wheat bread.
Wheat bread derseniz buğday ekmeği, tam buğday ekmeği diye söylüyoruz Türkçe'de. Wheat. Bu ise white.
White bread.
White bread bildiğimiz beyaz ekmek.
Oven roasted potatoes.
Oven roasted potatoes. Oven fırın demek, fırınlanmış patates, fırında pişmiş patates.
Fruit.
Fruit, fruit değil, dikkat edin, U'yu okumuyoruz. Fruit, meyve.
Milk.
Milk, süt.
Tea.
Tea, çay.
Iced tea.
Iced tea Türkçe'de de söylüyoruz artık, buzlu çay.
Green tea.
Green tea, yeşil çay.
Coffee.
Coffee, kahve.
Fresh brewed coffee.
Fresh brewed coffee. Fresh yeni, taze demek. Taze çekilmiş kahve.
Fruit juice.
Fruit juice. Meyve suyuna fruit water demiyoruz. Normalde su water ama meyve suyu için fruit juice kullanıyoruz.
Orange juice.
Orange juice, portakal suyu.
Apple juice.
Apple juice, elma suyu.
Hot chocolate.
Hot chocolate, sıcak çikolata.
Breakfast.
Breakfast, kahvaltı.
Breakfast food.
Breakfast food derseniz kahvaltılık yiyecekler.
Junk food.
Junk food, abur cubur.
Nutritious.
Nutritious, besleyici. Sağlıklı olan yiyecekler, besleyici.
Packaged.
Packaged, package paket demek. Package paketli, paketlenmiş. Paketli gıdalar diyoruz ya, onlar.
Healthy.
Healthy, sağlıklı. Unhealthy, bunun olumsuzu, sağlıksız.
Side orders.
Side orders, mezeler.
Yummy.
Yummy, lezzetli.
Homemade.
Homemade, home ev demek, homemade ev yapımı.
Fresh.
Fresh, taze.
Enjoy it.
Enjoy it, afiyet olsun.
Eat.
Eat, yemek. Fiil anlamında yemek yemek.
Drink.
Drink, içmek, içecek.
Bake.
Bake, fırında pişirmek.
Decide.
Decide, karar vermek.
Prefer.
Prefer, tercih etmek.
Preferences.
Preferences, prefer'dan geliyor, tercihler.
Weekdays.
Weekdays, week hafta, weekdays hafta içi günler.
Weekend.
Weekend, hafta sonu.
Every day.
Everyday, her gün.
Veggie.
Veggie, vejeteryan. Vegetable'dan geliyor. Vegetable sebze demek. Et yemeyen, sebze yiyen insanlara, sadece sebze yiyen insanlara vejeteryan deniyor.
Mint.
Mint, nane.
Pomegranate.
Pomegranate, pomegranate, nar. Bizde çok kısa bir kelime, burada çok uzun.
Sweetened.
Sweetened, sweet tatlı demek. Sweetened tatlandırılmış, şekerli.
Fat.
Fat, şişman anlamını biliyorduk. Yağ da demek aynı zamanda.
Cacao.
Cacao, kakao.
Cacao butter.
Cacao butter, Türkiye'de çok olmayan bir şey, kakao yağı.
Coconut sugar.
Coconut sugar, Hindistan cevizi şekeri.
Ingredient.
Ingredient malzemeler demek. Mesela bir çikolata aldınız, arkasına ingredient yazar. İçindeki malzemeler.